Evet değerli istasyonlarımız, 11 Mart Cuma akşamı 439 250 94.8 tonlu Yankee Mike 1 Kilo Alfa Delta Tamad Derneği'ne ait röle sisteminde 4. çevrimimizde tekrar beraberiz. Bir boşluk veriyorum. Geçen haftalarda da tekrarlandığı şekliyle çağrı işareti listeden okunmaksızın çevrim alacağız. Hem daha sağlıklı hem de daha hızlı olduğu kanaatindeyiz. Öncelikli olarak Echolink istasyonlarımızı alacağız. Daha sonradan da havadan katılan istasyonlarımızı çevrimize dahil edeceğiz. Ben Tango Bravo 1 Delta Alfa Hotel, Operatör Abdullah. Evet, Echolink üzerindeki istasyonlarımızı alalım.
QSK. Öncelikle hayırlı akşamlar. Abdullah Bey kolay gelsin. Ben Tango Alfa 4 Alfa Mike Victor. Operatör Mehmet. PTH Kütahya Merkez Şehir içi. Dinlemekte olan arkadaşlara hayırlı akşamlar. Size kolay gelsin 73'ler.
Evet, tekrar Echolink istasyonlarımızdan devam edelim. Tango Alfa 3, Alfa Tango Alfa.
Alfa, Hotel, Oscar, Kesme, B'ye herkese selamlar. Mersin'de yaşıyorum.
Tango Alfa 5, Alfa Hotel Oscar Kesme Behlül, doğru mu okudum?
Olumsuz B'ye.
Çok özür diliyorum. Tango Alfa 5, Alfa Hotel Oscar Kesme Behiye. Evet, Mersin'e selam olsun. Sizi de dahil ediyorum çevrim listemize. Çok teşekkür ediyorum. Evet, tekrardan Echolink'ten devam edelim.
Burası Tango Bravo 1 Bravo Echo Mike. Beni duyan istasyon var mı?
Evet, Bravo Echo Mike, burası bir Delta Alfa Hotel. Buyurun, şu an çevrimdeyiz ama acil bir şey yoksa çevrimden sonra tekrardan dinleyelim sizi. Evet, tekrardan Echolink üzerinden gelen istasyonlardan dinleyelim. Echolink'ten yoksa tekrar havaya geçelim. Buyurun, Echolink'teki istasyonlar, dinleniyorsunuz.
Tango Bravo 1 Delta Golf Yankee, Operatör Gökhan, QTH, Bahçeşehir.
Tango Bravo 1, Delta Golf Yankee. Gökhan Bey, teşekkür ediyoruz çevrimize katıldığınız için. Hayırlı akşamlar olsun.
Tango Bravo 1 Delta Echo India. Operatör Ersin, Beylikdüzü İstanbul. Herkese hayırlı akşamlar. Kolay gelsin Abdullah.
Teşekkür ediyorum abim. Hayırlı akşamlar olsun sana da. Bir Delta India Ersin abim. Evet, havadan devam edelim. Buyurun Mike ortada.
Burası Tango Alfa 1 Lima Kilo Kilo. Operatör Kemal. Küteş Beylikdüzü. İyi akşamlar Abdullah. Kolay gelsin.
Tango Alfa 1, Lima Kilo Kilo. Hayırlı akşamlar olsun Kemal abim.
2 Mike 1 Kilo Alfa Delta amatör röle sisteminde bulunmaktasınız.
At the moment you're in 98 tone, Yankee Mike 1 Kilo Alpha Delta Amateur Repeater System.
Evet, Tango Alfa 1 Lima Kilo Kilo. Kaydımı aldım Kemal abim. Evet, buyurun.
Tango Bravo 1 Papa Çarçar, operatör için çıkış mevki Küçükçekmece İstanbul. Görüşmek dövüşmek üzere.
Sıra 73 kolay gelsin.
Evet, Tango Bravo 1 Papa Charlie Charlie Orçun Bey, hayırlı akşamlar. Notumu aldım. Üst üste geldiniz ama diğer istasyon okuyamadım sizi. Tekrar gelir misiniz?
Tango Alfa 1 India Foxtrot India. Operatör Fatih. QTH Beylikdüzü. Abdullah kolay gelsin kardeşim. Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar olsun Fatih abim. Bir India Foxtrot India notumu aldım. Evet, buyurun.
Konuşan istasyon Tango Bravo 2 Papa Lima Bravo QTH Kadıköy. Çevrimde dinlemede olan tüm istasyonlara sevgi saygı. Operatör Murat. Sevgiler 73.
Tango Bravo 2 Papa Lima Bravo. Evet Murat abim, hayırlı akşamlar olsun sizlere de. Evet, devam edelim. Sıradaki istasyonumuzu alalım. Buyurun.
Tango Alfa 1 Lima Sierra India. Operatör Sümeyra Bahçelievler.
Tango Alfa 1 Lima Sierra India. Sümeyra Hanım. Doğru aldım, doğru mudur?
Doğrudur.
Evet, çok teşekkürler. Sıradaki istasyonumuzu alalım.
Evet, burası Tango Alfa 1 Alfa Charlie Echo. Operatör Ersin. QTH Küçükçekmece dinlemede olan istasyonlara hayırlı akşamlar diliyorum. Abdullah kolay gelsin, dinlemedeyim.
Evet, çok teşekkür ederim Ersin abim. Tango Alfa 1 Alfa Charlie Echo notumu aldım abi. Evet, buyurun.
1 Delta Alfa Hotel, 1 Mike Hotel Papa. Frekanstaki istasyonlara hayırlı akşamlar diliyorum. Operatör Hakan, QTH Avcılar.
1 Mike Hotel Papa. Hakan abim, hayırlı akşamlar olsun sizlere de abi, notumu aldım. Evet, devam edelim, buyurun.
Burası Tango Alfa 1, India Echo Lima. Mevki şu an Avcılar, operatör Erol. Abdullah kolay gelsin. Arkadaşlar hayırlı akşamlar, 73.
Çok teşekkür ediyorum Erol abim. Size de hayırlı akşamlar olsun. Notumu aldım. Evet, buyurun.
Tango Bravo 1 Bravo Foxtrot Sierra, mevki Küçükçekmece, operatör Salim, iyi akşamlar Abdullah, kolay gelsin.
Tango Bravo 1 Bravo Foxtrot Sierra olarak okudum. Yanlışsa düzeltin. Operatör isminizi ve mevkinizi okuyamadım. Tekrar gelir misiniz?
Küçükçekmece operatör Salim, tamam.
Evet Salim abi, aldım abi. Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar olsun. Evet, buyurun.
Dinlemede olan istasyonlarımıza hayırlı akşamlar. Konuşan istasyon Tango Alfa 5 Alfa Hotel Oscar. Tango Alfa 5 Alfa Hotel Oscar. Operatör Hamit, QTH Yenişehir Mersin. Herkese hayırlı akşamlar.
Tango Alfa 5 Oscar Hotel Alfa Hotel Oscar düzeltiyorum. Tango Alfa 5 Alfa Hotel Oscar Hamit Bey. Mersin'e selamlar olsun. Notumu aldım. Çok teşekkürler. Hayırlı akşamlar olsun.
Burası Tango Alfa 1, Eko Tango. Operatör Ertuğrul Topkaya, mevki Beylikdüzü. Herkese iyi akşamlar.
Tango Alfa 1 Eko Tango Ertuğrul abim hayırlı akşamlar olsun abim sizlere de. Evet, buyurun istasyonlarımızı dinliyoruz.
Konuşan istasyon Tango Alfa 1 India Sierra Zulu. Operatör Şafak Egemen Yıldırım. QTH İstanbul Beylikdüzü. Abdullah'cığım gayet güzelsin. İyi mesailer diliyorum sana. Herkese 73'ler. Artık bir cihazım yok. Buradan sesleniyorum. Teşekkürler 73.
Tango Alfa 1 India Sierra Zulu. Evet, Şafak abim. Notumu aldım. Teşekkür ederim abim. Sana da hayırlı akşamlar olsun. Hayırlı cumalar olsun. Evet, dinliyoruz. Buyurun istasyonlara. Katılmak isteyen istasyonlar buyurun.
QSK.
Buyurun QSK.
Evet, burası Tango Alfa 1 Golf Oscar kesme Marine Mobil. Beni çağırdıysanız duyamadım, tamam.
Evet, olumsuz şu an çevrim var frekansta. Evet, katılmak isteyen istasyonlar, bir boşluk bırakıyorum buradan. Katılmak isteyen istasyonlar için buyurun.
Evet, şu an röle girişim nasıl? Burası Tango Alfa 1 Golf Oscar. Tango Alfa 1 Golf Oscar, tamam.
Tango Alfa 1 Golf Oscar. Şu anda çevrim yapıyoruz ama teşekkür ediyorum.
Tamam, çevrim yapıyorsun da ben de çevrim içi olmam lazım dedim. İşte ben de çevrime katılmak amaçlı diyorum. Burası Tango Alfa 1 Golf Oscar kesme Marine Mobil, tamam.
Evet, operatör ismi ve QTH'de alırsak notumu alacağım. Golf Oscar, trole girişiniz düzgün, buyurun.
Tabii. Burası Tango Alfa 1 Golf Oscar, Operatör Doğan, Delta Oscar Golf Alfa November. Şu an Marine Mobil, Marine Mobil. Beşiktaş'tan Üsküdar'a geçiyorum. Çevrimize katılmak istedim. Belki listede olabilirim. Hatırlatmak istedim. Tamam.
Evet, liste olarak değil de böyle şey yaparak, çağrı işaretini söyleyerek dahil ediyoruz. Evet, Tango Alfa 1 Golf Oscar Gökhan abim. Teşekkür ediyorum. Aldım notumu buraya. Hayırlı akşamlar olsun.
Hayırlı akşamlar. Tango Alfa 1 Golf Oscar, Operatör Doğan burası. İyi akşamlar. Kolay gelsin.
Tango Alfa 1 India Sierra Yankee, Operatör Şener, QTH Beylikdüzü.
Tango Alfa 1 India Sierra Yankee Şener abim. Notumu aldım Beylikdüzü. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Hayırlı akşamlar olsun. Evet, katılmak isteyen istasyonlar buyurun.
Konuşan istasyon Tango Bravo 1 Delta Yankee Mike QTH İstanbul 4. Levent. Herkese 73'ler hayırlı akşamlar.
İstasyonlara 73, size de kolay gelsin.
Evet, Tango Bravo 1 Delta Yankee Mike Mehmet abim. 4. Levent olarak aldım notlarımı. Echolink'ten bir istasyon geldi galiba. Üst üste geldiniz, çakıştınız. Buyurun, tekrar alabilir miyim Echolink'ten gelen istasyon?
Tango Alfa 5, Alfa Alfa Lima, Operatör Edis, Bölge Karaman, Ekolink üzerinden geliyorum, doğrudur. Dinlemedeki herkese 73, size de kolay gelsin. Hayırlı akşamlar.
Tango Alfa 5, Alfa Alfa Lima. Ediz Bey çok teşekkür ediyorum. Notumu aldım. Hayırlı akşamlar olsun. Evet, katılmak isteyen istasyonlar için boşluk bırakıyorum. Buyurun.
Burası Tango Alfa 1, Mike Sierra Echo. Çıkış istikametim Esenyurt, Akçaburgaz Mahallesi. Frekansta dinlemede olan tüm istasyonlara 73'ler diyorum. İyi akşamlar.
Evet, Tango Alfa 1, Mike Sierra Echo. Operatör ismini alabilir miyim lütfen?
Operatör ismi Şaban.
Evet, çok teşekkürler Şaban Bey. Notumu aldım. Katılmak isteyen istasyonlar için boşluk bırakıyorum. Buyurun. Tango Alfa 1, Alfa Foxtrot Bravo. Evet, Ali İhsan Bey. Notumu aldım. Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar olsun sizlere de.
Tango Alfa 1, Oscar Foxtrot Kilo. Operatör Ömer, mevki Bahçeli.
Evet, Bahçeşehir'den çıkan istasyon. Kesildiniz. Tekrar gelir misiniz?
Tango Alfa 1, Oscar Foxtrot Kilo. Operatör Ömer, mevki Bahçeli Evler. Hayırlı akşamlar.
Evet, Tango Alfa 1, Oscar Foxtrot Kilo. Ömer Bey, notumu aldım. Çok teşekkür ederim. Sizlere de hayırlı akşamlar olsun.
Tango Alfa 8 Alfa Oscar Quebec. Tango Alfa 8 Alfa Oscar Quebec. Operatör Emin, QTH Kahramanmaraş Merkez. Dinlemede olan istasyonlara hayırlı akşamlar.
Evet, Yankee Mike 8 Kilo Romeo Delta üzerinden gelen istasyon. Tekrar gelir misiniz? Okuyamadık.
Tango Alfa 8 Alfa Oscar Quebec. Tango Alfa 8 Alfa Oscar Quebec. Operatör Emin, QTH Kahramanmaraş Merkez. Operatör Emin, dinlemede olan istasyonlara hayırlı akşamlar.
Tango Alfa 8 Alfa Sierra Echo Emre Bey, Kahramanmaraş Merkez. Notumu aldım. Çok teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar olsun. Kahramanmaraş'a selam olsun.
Tango Alfa 8 India Alfa Charlie. Tango Alfa 8 India Alfa Charlie. Dinlemede Operatör Ahmet Çakar, QTH Kahramanmaraş. Geceler.
Tango Alfa 8 India Alfa Charlie Ahmet Bey. Çok teşekkür ediyorum. Notumu aldım. Evet, buyurun, tekrardan katılmak isteyen istasyon Kahramanmaraş yöresinden buyurun.
Dinlemede bulunan istasyonlara 73'ler hayırlı akşamlar. Tango Alfa 8 Alfa Kilo Uniform. QTH Kahramanmaraş. Operatör Aziz Kürşat Akben. Frekansta QRZ.
Tango Alfa 8 Alfa Kilo Uniform. Aziz Bey, hayırlı akşamlar olsun. Notumu aldım. Buyurun, Kahramanmaraş'tan devam edelim.
Burası Tango Alfa 8 Hotel Alfa, operatör Zeki Kahramanmaraş.
İsmi Levent Karataş, çıkış mevki İstanbul Beykoz, Anadolu yakası. Dinlemede olan istasyonlara hayırlı akşamlar, 73'ler kolay gelsin. Tango Alfa 2 Sierra Operatör Levent Karataş, İstanbul.
Evet, Tango Alfa 8 Hotel Alfa Zeki Bey ve Tango Alfa 2 Sierra Levent abi, notlarımın arasına aldım. Evet, çok teşekkür ediyorum ikinize de. Buyurun, dinlemedeki istasyonlara çevirme katılmak için boşluk bırakıyorum.
Tango Bravo 1 Bravo Papa Foxtrot, Operatör Murat, QTH İstanbul Bağcılar. Dinlemede olan bütün herkese hayırlı akşamlar diliyorum.
Tango Bravo 1 Bravo Papa Foxtrot Murat Bey, Bağcılar'a selam olsun, notumu aldım. Teşekkür ediyorum. Evet, Kahramanmaraş'tan gelen istasyon, notumu alamadım ama tekrar gelir misiniz? Anlaşılmadı anonsunuz.
Burası Tango Alfa 8 India Charlie Oscar. Tango Alfa 8 India Charlie Oscar. Operatör Ahmet Açoğlu. QTH Kahramanmaraş Merkez 73.
Tango Alfa 8 India Sierra Oscar Ömer Bey, notumu aldım. Çok teşekkür ederim.
Burası Tango Bravo 1, Papa Mike Whiskey. Operatör Murat. Çıkış mevkim Beylikdüzü. Abdullah abim kolay gelsin. Hayırlı akşamlar. Dinlemedeki tüm istasyonlara da hayırlı akşamlar 73.
Tango Bravo 1 Papa Mike Whiskey. Evet Murat abi, çok teşekkür ediyorum abi çevrimize katıldığın için. Hayırlı akşamlar olsun. Evet, çevrime katılmak isteyen istasyonlar, boşluk bırakıyorum, buyurun.
Burası Tango Bravo 1 Papa India Yankee. Operatör İhsan. El cihazıyla çıkış yapıyorum. Şu anda mevkim Gazi Osman Paşa Yeşilpınar. Çevrime katılan istasyonlara da hayırlı akşamlar diliyorum. Abdullah kardeşim iyi görevler, vazifeler diliyorum size de başarılar diliyorum.
Tango Bravo 1 Papa India Yankee İhsan abi, iyi dilek ve temenniler için çok teşekkür ederim abi. Hayırlı akşamlar olsun.
Tango Alfa 1 Eko Juliet. Operatör Güner. Mevkim Küçükçekmece İstanbul. Herkese iyi akşamlar.
Tango Alfa 1 Eko Juliet Güner Bey, hayırlı akşamlar olsun size de, notumu aldım.
Konuşan istasyon Tango Alfa 5 Alfa Delta Kilo. Tango Alfa 5 Alfa Delta Kilo. Konya Merkez Operatör Menderes. Dinleme oturan tüm arkadaşlara hayırlı geceler, hayırlı istirahatler 73.
Tango Alfa 5 Alfa Delta Kilo Menderes Bey, çok teşekkür ediyorum. Notumu aldım. Hayırlı akşamlar olsun sizlere de.
Burası Tango Alfa 1 Alfa Romeo Tango, Operatör Recai, İstanbul Başakşehir 4. etap. Herkese hayırlı akşamlar.
Tango Alfa 1 Alfa Romeo Tango Recai Bey, hayırlı akşamlar olsun sizlere de.
Konuşan istasyon Tango Alfa 8 India Bravo Romeo. Tango Alfa 8 India Bravo Romeo. Operatör İbrahim QTH Malatya. Dinlemedeki arkadaşlar 70'ler hayırlı akşamlar.
Tango Alfa 8 India Bravo Romeo İbrahim Bey, sizlere de hayırlı akşamlar olsun. Malatya'ya selam olsun.
Tango Alfa 1 India Hotel Echo Operatör Murat. Şu anki QTH Beylikdüzü. Arkadaşım kolay gelsin Abdullah'cığım. Dinlemede olan herkese de selam olsun. Bir arkadaşım daha devam edecek boşluktan sonra. Eklersen sevinirim. Kolay gelsin.
Evet, Tango Alfa 1 Foxtrot Kilo, Operatör Hasan Tahsin Yavuz. QTH şu an itibariyle Beylikdüzü. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Şu anda Beylikdüzü Belediyesi'nin verdiği tıp haftasına istinaden yemekteyiz. Beylikdüzü Belediyesi'ne ve Damat'a desteğine teşekkür ediyoruz bu arada. Bilginiz olsun. Hayırlı akşamlar.
Evet, Tango Alfa 1 India Hotel Echo ve Tango Alfa 1 Foxtrot Kilo. Hayırlı akşamlar olsun sizlere de, notumu aldım. Afiyet olsun.
Evet, bu arada Temel Bey Gönen'den giriş deniyormuş. Biraz düşük sinyal girişi yakalamaya uğraşırsın. Bana mesaj da geldi. Bilgin olsun.
Alındı anlaşıldı abim. Dikkat ederim.
Konuşan istasyon Tango Alfa 1 Charlie Quebec, operatör Deniz Mevki Beylikdüzü İstanbul, dinlemede bulunan istasyonlara iyi akşamlar 73.
Tango Alfa 1 Charlie Quebec. Hayırlı akşamlar olsun sizlere de.
Tango Alfa 2 Alfa November Alfa, Operatör Nejat, QTH Çınarcık. Çevrimdeki arkadaşların hepsine selamlar olsun.
Tango Alfa 2 Alfa November Alfa Nejat Bey. Size de hayırlı akşamlar olsun. Notumu aldım. Çok teşekkürler.
Burası Tango Alfa 8 Alfa Oscar Lima. Tango Alfa 8 Alfa Oscar Lima. Operatör Mikail Kahramanmaraş Merkez. Dinlemede olan birinci bölge istasyonlarına saygı selam olsun. Hayırlı akşamlar.
Tango Alfa 8 Alfa Oscar Lima Mikail Bey. Size de hayırlı akşamlar olsun. Notumu aldım.
Konuşan istasyon Tango Alfa 2 Oscar Zulu Charlie. Operatör Tuncay QTS Sakarya Merkez. Dinlemede bulunan istasyonlara hayırlı akşamlar, iyi çalışmalar diliyorum.
Tango Alfa 2 Oscar Zulu Charlie. Hayırlı akşamlar olsun Tuncay Bey, notumu aldım. Çok teşekkür ediyorum.
Tango Bravo 1 Papa Alfa Golf. İstanbul Beşiktaş. Operatör Serdar. Hayırlı akşamlar.
Tango Bravo 1 Papa Alfa Golf Serdar Bey. Hayırlı akşamlar olsun sizlere de, notumu aldım. Çok teşekkür ediyorum. Evet, çevrime katılmak için isteyen istasyonlar için boşluk bırakıyorum. Buyurun.
Bu istasyon Tango Alfa 2 India Kilo Yankee. Operatör Kadir. QTH Yalova Merkez. Dinlemede olan istasyonlara 73.
Tango Alfa 2 India Kilo Yankee Kadir Bey. Hayırlı akşamlar olsun. Notumu aldım. Çok teşekkür ediyorum. Evet, çevrime katılmak isteyen istasyonlar için boşluk bırakıyorum. Buyurun.
Tango Alfa 1 India Alfa Uniform, Operatör Ayhan, QTH İstanbul Beylikdüzü. Dinlemede olan arkadaşlara iyi akşamlar. Abdullah Bey kolay gelsin, 73.
Tango Bravo 6 Delta Echo Juliet. Operatör Emre, QTH Çankırı İl Merkezi. Biraz geç kaldık. Teknik durumlardan dolayı katılamadık. Ayrıca grup kısaca onların da çağrı işaretlerine geçmek istiyorum. Bir mandal boşluğu.
Grup olarak geçiyorum. Tango Alfa 6 Hotel Alfa, Tango Bravo 6 Bravo Echo Oscar, Tango Alfa 6 Lima Alfa Delta, Tango Bravo 6 Charlie Mike Hotel, Tango Bravo 6 Bravo India Echo, Tango Bravo 6 Bravo Mike Echo, Tango Bravo 6 Bravo Mike Alfa. QSL kolay gelsin.
Evet, Tango Alfa 1 Alfa India Alfa Uniform. Ayhan Bey çok teşekkür ediyorum. Notumu aldım, teşekkürler. Tango Bravo 6 Delta Echo Juliet, Emre Bey, notumu aldım. Fakat diğer istasyonların kendisi katılmaları tercihimiz ve çok hızlı okuduğunuz için de notumu alamadım. Çok teşekkür ediyorum sizlere de. Hayırlı akşamlar olsun.
Toplam kişi sayısı olarak yaz abi.
Yankee Mike 1 Kilo Alfa Delta. Yankee Mike 1 Kilo Alfa Delta. Ayrıca burası Yankee Mike 6 Kilo Charlie November. Yankee Mike 6 Kilo Charlie November. Sıraç Çankırı. Dinlemede olan istasyonlara yarenler diyarı sizin Çankırı'mızdan hayırlı akşamlar 73'ler. Abdullah Bey size de kolay gelsin tekrardan.
Çok teşekkür ederim Emre Bey. Hayırlı akşamlar olsun. Çankırı'ya selam olsun. Evet, buyurun, katılmak isteyen istasyonları dinliyorum.
Tango Bravo 1, Bravo Charlie November, operatör Cem.
Geliyor. Temel abimiz Gönen'den giriş yapmaya çalışıyor. Yakalayamıyorlar beni diyor. Bir, kendisi için bir boşluk bırakalım şöyle bir 10-15 saniye rica ediyorum herkesten. Bir Indio Teleko. Tango Alfa 3 Alfa Tango Zulu. Tango Alfa 1 Indio Teleko Çar. Peki teşekkür ediyorum. Şansını denemiş olduk. Olmuyor demek ki. Belki de cihaz başında değil. Teşekkür ederim. Bu arada 6 Delta Echo Juliet toplam kişi sayısı belirtirsen yeterli olur herhalde şu an için. Bir Indio Teleko, bir Delta Alfa Hotel devam edecektir. Toplam kişi sayısı ver abi sen. Olsun bitsin, tamam.
Tango Alfa 1 India Hotel Echo. Murat abi anlaşıldı. Abi 7 kişi olarak geçelim. Tamam, teşekkür ediyorum.
QSL teşekkür ettim. Abdullah buyur abi, mandal sende, ayrılıyorum.
Evet, Tango Bravo 6 Delta Echo Juliet. Emre Bey siz dahil 6 kişi, 7 kişi olarak yazdım. Evet, Tango Bravo 1 Bravo Charlie November. Cenk Bey tekrar gelir misiniz? Yarım kaldınız ama.
Tango Bravo 1, Bravo Charlie November, operatör Cem Kutlu, çıkış mevkim Çekmece. Ya yanlışlıkla mandalın üstteki düğmeye bastım, frekanstan çıktım. İyi akşamlar diliyorum.
Çekmece.
Hayırlı akşamlar olsun. 1 Bravo Charlie November. Bir istasyon daha geldi galiba ama alamadım. Tekrar gelir misiniz?
Şu anda 94.8 ton Yankee Mike 1 Kilo Alfa Delta amatör röle sisteminde bulunmaktasınız. At the moment you're in 94.8 ton Yankee Mike 1 Kilo Alpha Delta amateur repeater system.
Evet, çevrime katılmak isteyen istasyonlar mandal boşluğu sizin için, buyurun dinliyoruz. Evet, Tango Bravo 6 Delta Echo Juliet. Notu gördüm altta, çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar olsun.
Tango Bravo 1 Delta Echo Hotel. Operatör Ahmet. QTH Hasköy.
Tango Bravo 1 Delta Echo Hotel Ahmet Bey. Hayırlı akşamlar olsun. Notumu aldım. Çok teşekkürler.
Konuşan istasyon Tango Alfa 1 Uniform Charlie November, Operatör Ahmet, mevki Avcılar. Dinlemedeki istasyonlara iyi akşamlar diliyorum. Abdullah Bey size de kolay gelsin. Selamlar.
1 India, 1 Uniform Charlie November. Ahmet abi çok teşekkür ediyorum abi. Hayırlı akşamlar olsun. Evet, çevrime katılmak isteyen istasyonlar boşluk sizin için, buyurun. Evet, 11 Mart 2016 Yankee Mike 1 Kilo Alfa Delta çevriminde. Bitmesine son bir dakika, katılmak isteyen istasyon varsa buyursun. Yoksa çevrimi bitireceğiz. Evet, katılmak isteyen istasyonlar zannediyorum kalmadı. 11 Mart 2016 Cuma günü Yankee Mike 1 Kilo Alfa Delta röle sisteminin çevrimine katılan bütün istasyonlara çok teşekkür ediyoruz ilgi ve alakanıza. Herkese hayırlı akşamlar olsun. Ben çevrim operatörü Abdullah, Tango Bravo 1 Delta Alfa Hotel. Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı cumalar olsun. 73.